Hasret ne oluyor? Bir şey var sende.
Yok bir şey.
Bak, Bahar'ın ateşin yanında kalmasından rahatsızsın. Bu belli oluyor. Bilmem gereken bir şey varsa anlat lütfen.
Evet, aslında bir şey var. Ama ben senin vereceğin tepkiden korktuğum için bir türlü söyleyemiyorum.
Hasret anlat lütfen.
Mehmet, ben bir şey öğrendim. Geçen gece Bahar'ı görmek için Ateş'in evine gittim ya. Taksiden indim, eve doğru yürürken bahçede birilerinin konuştuğunu duydum. İstemeden kulak misafiri oldum. <sighs> Mehmet, Ateş'in bir çocuğu varmış.
Çocuğu mu var? Başka birisiyle bir ilişkisi var yani.
Yok öyle değil de. İsviçre'de öğrenciyken kız arkadaşı hamile kalmış. Kız şimdi çocuğu almış buraya gelmiş Türkiye'ye. O gece çocuk hasta falan diyordu.
Bahar'ın haberi var mı bundan?
Yok, söyletmedim. Ya bir de bunu duyarsa Bahar yani kaldıramaz, yıkılır diye düşündüm ama. Nereye?
Bahar'ın orada bir saniye bile kalmasına izin vermem.
Ya Mehmet ne olursun yapma bak ne olur.
Hadi.
Ben sana ne zaman bir şey söylesem pişman oluyorum ondan sonra ne olur. Ne olur sakin.
Ben sana kızımı emanet ettim. Bir çocuğun varmış ve hepimizden sakladım bunu.
Mehmet lütfen böyle olmadığını biliyorsun.
Bu işi çözeceksin. Bu işi kızımı üzmeden çözeceksin.
Mehmet lütfen Bahar duyacak. Ne olursun yavaş.
Duydu zaten. Bahar her şeyi öğrendi ve çekip gitti.
Tamam İsmail. Bahar gelirse mutlaka haber ver bana. İsmail'e de gitmemiş.
Hepsi senin suçun. Hepsi senin yüzünden. Şu anda kim bilir nerededir, ne yapıyordur.
Ben böyle olsun ister miydim?
Daha dikkatli olacaktın.
Tamam, ikiniz de sakin olun. Bu şekilde Bahar'a ulaşamayacağımız ortada. Mehmet hadi biz gidelim.
Nereye?
Ay, burada böyle elimiz kolumuz bağlı oturuyoruz. Hadi çıkalım biz. Bir haber alırsan bizi haberdar et olur.
Tabii ki. Hasret Hanım, ben böyle olsun istemezdim.
Biliyorum Ateş.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.